Bugünkü videoda ister bir tavuk, ister kedi ve hatta fare olsun yanlış rakibe bulaşan yılanları izleyeceğiz. Sevimli bir çayır köpeğiyle bir yılan karşılaştığında neler olduğunu öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Tavuk. Bugünkü listemizde ilk sırada yavrularını 3 kobradan korumaya çalışan tavuk var. Gördüğümüz gibi kobralar tavuğun etrafını sarmış ve onlar tarafından paramparça edilmekten başka seçeneği yok gibi görünüyor. Fakat tavuk yavrularından yine de vazgeçmiyor. Yılanların onlara yaklaşamaması için civcivlerin üzerinde oturuyor. Yılanlar kaç kez yaklaşmaya çalışırsa çalışsın tavuk pes etmiyor. En sonunda yılanlar onu yıldıramayacaklarını anlayıp yemeklerini başka bir yerde aramaya karar veriyor. Ninja fareler. Çölde kangurulara çok benzeyen küçük kemirgenler vardır. Bunlara kanguru fareleri denir. Yılanlar akşam yemeği için dışarı çıktıklarında bu küçük ninjalara rastlama ihtimalleri çok yüksektir. Burada da öyle oluyor. Yılanlar bu yaratıkların boyutlarına aldanmamalı. Kanguru farelerinin süper hızlı bir reaksiyon süresi vardır ve bacakları çok büyük olduğu için yılanları kolayca tekmeleyebilirler. Yani yılanların kolayca yakalayabileceği bir şey değil. Neredeyse hiç yakalayamayacağı bir şey. Bal porsuğu. Vahşi doğanın en korkusuz yaratıklarından biri olan bal porsukları yılanların en kötü düşmanlarıdır. Bu klipte bir bal porsuğu ile bir köstebek yılanı yüz yüze geliyor ve ölümcül mücadele başlıyor. Yılan porsuğun başını hedef alıyor ama porsuk bu durumda ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyor. Yılan tekrar tekrar saldırsa da bal porsuğu hiçbir şekilde gitmesine izin vermiyordu. Sonunda yılanı düşmanın ağzında görüyoruz. Hala hayatı için elinden geldiğince mücadele ediyor. Kobra vs Firavun faresi. Firavun faresi yiyecek ararken orada burada bir şeyleri koklayarak gezen sarı kobraya rastladı. Sarı kobralar doğadaki en zehirli yılanlardan biridir ve avlarını normalde saniyeler içinde öldürebilirler ama bu sefer olağan dışı bir şey gerçekleşti. Birkaç dakikalık ölümcül mücadele sırasında kobra sürekli tısladı ve firavun faresine saldırdı ama cesur firavun faresi pes etmedi. Yılan bu düşmanın kolay lokma olmadığını anlayınca geri çekilmek zorunda kaldı.
Anne kedi. Kedi insanlardan uzak bir yerde bebekleriyle güzel vakit geçiriyordu. Ama yakındaki bir yılan onları fark etti ve huzurlarını mahvetmeye karar verdi. Kedi tehlikeyi fark etti ve ne olursa olsun yavrularını koruyacaktı. İlk başta kedi küçük mağaranın içine girdi ama yılan geri adım atmadığı için kedinin çıkıp savaşmaktan başka seçeneği yoktu. Bu yüzden tüm gücüyle yılana karşı koydu ve tehlikenin ortadan kalktığından emin olana kadar durmadı. Başka bir tavuk. Bu tavuk da en başta gösterdiğimiz tavuk kadar cesur. Yavrularını yakınlarda pusuya yatmış tehlikeden kurtarmaya çalışıyor. Anne tavuk, tavuk kümesine giren büyük sıçan yılanıyla savaşmak zorunda kalsa bile yumurtalarından hiçbir şekilde vazgeçmeyecek. İlk başta tavuk tüm yavrularını yılandan uzaklaştırmayı başarıyor. Ama yılan birini köşeye sıkıştırıyor. Neyse ki tavuk onu da güvenli bir yere götürmeyi başarıyor. Köpekler. Onu canlı bırakmaya hiç niyeti olmayan 3 köpek arasında kalan yılan yolun sonuna geldiğini düşünüyor olmalı. Saldırmaya çalışsa da köpekler sahibinin veya evin yakınına yaklaşmasına izin vermeyecekler. Görüntülerde en sonunda ne olduğu yer almasa da yılanın bu üçünden kaçamayacak kadar kötü yaralandığını tahmin ediyoruz. Kahverengi yılan kartalı. Kartallar ve yılanlar hiç iyi anlaşamazlar. Özellikle yılanın fark edildiğini ve avlanacağını hissedemediği suda. Elbette kartalların yılanlara tehlike teşkil ettiği tek ortam su değil. Karada da tehlikeliler. Bu yılan bir kartal tarafından canlı canlı yendi. Zavallı yılanı kartalın keskin ve güçlü pençelerinde develenirken görüyoruz. Kartallar yılanların karşısına alabileceği en yanlış rakiplerdir diyebiliriz. Neredeyse hiç kazanma şansları yok. Tavşan. Bu zavallı yılan açtı ve yiyecek ararken bu yavru tavşanlara rastladı. Anne tavşan yavrularına zarar vermeden onu durdurdu. Yılanı tam zamanında yakaladı ve tüm gücüyle tekmeledi. Korkan yılan kaçmaya çalıştı ama tavşan onu kovaladı ve sertçe sarstı. Umutsuzca kaçmaya çalışan onu yılanı ısırmaya devam etti. Bu kavga oldukça garip görünüyor. Çünkü sevimliliğiyle bilinen tavşan ile tehlikeli olmasıyla bilinen yılanın kavgası hiç hayal etmeyeceğimiz bir şekilde sürüyor. Anne sevgisinden daha güçlü bir şey yok sanırım. Oklu kirpi.
Koruyucu sivri dikenleri olan büyük kemirgenler yılanları veya herhangi bir hayvanın bulaşmaması gereken canlılardır. Yine de yılanlar kararlarından pişmanlık duysalar ve hatta hayatlarını kaybetseler bile bunlara bulaşmadan edemiyor. Örneğin bu yılan kirpiyi yemeye çalışıyor ama vücudundan çıkan dikenler sebebiyle fazla yaklaşamıyor. Bu işin sonunda yılana ne olacağını merak etmekten kendimizi alamıyoruz. Peygamber devesi. Çoğunlukla yeşil ve kahverengi renkli olan peygamber develeri çevrelerine kolayca uyum sağlar. Bu nedenle yılan gibi kendi boyutlarının 3 katı avlara karşı bile bir şansları vardır. Örneğin burada peygamber devesi yılanı yakalıyor ve canlı canlı yiyor. Ancak buradaki durum farklı bir durum. Başta üstünlük peygamber devesi, fakat yılan birkaç dakika sonra kontrolü eline aldı. Buna rağmen peygamber devesi yılanı yemeye devam etti. Komodo ejderi. Yeryüzünün sürünen büyük ve gerçek ejderhalarından biri, en zehirli tüküren kobraya karşı. Kim kazanır? Listemizin adını hatırlıyorsanız kimin kazanacağını anlamışsınızdır. Ejderin kobrayı alt etmesi için çok çaba sarf etmesine bile gerek yoktu. Tek yapması gereken birkaç kez ısırmaktı. Köpek vs yılan. Bu cesur köpek sahibinin evinde bir yılan gördü ve insanların bu canavardan korunması gerektiğini biliyordu. Bu bir kobraydı ve köpeği bir kez bile ısırsa köpek ölebilirdi. Köpek doğal içgüdüleriyle hareket etti ve yılanın başını ısırdı. Kavga köpeğin pes etmemesi ve yılanı uzaklaştırmak için elinden gelenin en iyisini yapmasıyla dakikalarca devam etti. Duru Vaşak. Bu vahşi kediler çeşitli hayvan türlerini avlar ve yer. Fakat bu seferki bir yere giderken çıngıraklı yılanla karşılaşınca gideceği yere gitmeden önce onu öldürdüğünden emin oldu. Çayır köpeği. Kuzey Amerika'daki çayır köpekleri çıngıraklı yılan gibi yırtıcı hayvanlarla karşılaştıklarında son derece zekice organize olurlar. Onları uzak mesafeden tespit edebilirler ve birbirlerini bilgilendirmekten çekinmezler. Farklı yırtıcıları tanımlamak için farklı sesler çıkarırlar. Bu kemirgen çıngıraklı yılanı yavrularından uzaklaştırmak zorunda kaldığında kendi hayatını riske atması gerekse de koloniyi uyardı ve yılanı takip etti. Yılan böylece bu küçük hayvanlarla uğraşmaması gerektiğine ikna oldu. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.